Bundan yüz yıl kadar önce ecdadımız bizlere bir emanet bıraktı. Bir davaları vardı. Ezanlar dinmesin, bayrak inmesin. Bizden sonraki nesil İslam'ı hakiki manada yaşasınlar. İngiliz'in sömürüsü altında olmadan, Amerika'nın sömürüsü altında olmadan, Siyonizmin sömürgesi altında olmadan hayatı yaşasınlar diye yardan, yarenden vazgeçtiler. Bir emanet bıraktılar bizlere. Rabbimiz de Müminun suresinde bizlerden bahsediyor. Onlara bir şey emanet edildiğinde ona riayet ederler. Bayrakları bayrak yapan nedir? Üstündeki nişaneler mi? Rengi mi? Üzerinde çizilmiş olan şekiller mi? Şair ne dedi? Bayrağı bayrak yapan üstündeki kandır. Bizim bayrağımızın şerefli olması buradan gelir. İslam'ın hilali ile Türk'ün yıldızının birleşmesiyle, cem olmasıyla biz bu bayrağı şerefli bir bayrak addediyoruz. Eğer bu bayrak göklerde olsun istiyorsak, bu bayrağın ruhunu istiyorsak emanete sahip çıkmamız gerekiyor. Emanet bu bayrağın kendisi değil, emanet bu bayrağın taşıdığı ruhtur. Bu bayrağın taşıdığı mukaddesattır. Yoksa her ülkenin bayrağı var. Niçin devlet büyükleri toplandığında, devlet başkanları toplandığında hepsinin duracağı yerde bayraklar olur ama Türk bayrağını yere bırakmayız biz. Kaldırırız oradan. Çünkü o bayrakta bir ruh var. O bayrakta mukaddesatımız var.